Elektronik devre tasarımı ve denemeleri için geliştirilmiş birçok ücretli ya da ücretsiz yazılım bulunmaktadır. Bu yazılımlar genel olarak bilgisayar destekli tasarım ve simülasyon yazılımları olarak adlandırılırlar. Ayrıca son zamanlarda web teknolojilerinin gelişmesiyle internet üzerinden program kurmadan çevrim içi olarak devre denemeleri yapmanıza imkan veren ücretli ve ücretsiz hizmetler de sunulmaya başlanmıştır. Bu programlara örnek olarak Fritzing'i gösterebiliriz. Fritzing projesi Almanya'da Potsdam Üniversitesi'nde başlamış, daha sonra Friends of Fritzing Vakfı tarafından geliştirilmeye devam eden açık kaynaklı ve ücretsiz bir yazılımdır. Vakfın amacı, elektronik eğitimini ve elektronik alanında yaratıcılığı desteklemek, elektronikle ilgilenen kişilere tasarımlarını dokümante edebilecekleri ve paylaşabilecekleri bir ortam sunmaktır. Fritzing yazılımını H T T P fritzing nokta org adresinden ücretsiz indirebilirsiniz. Bu uygulama size üzerinde çalışabileceğiniz ve devrelerinizi kurabileceğiniz sanal bir devre deneme tahtası sunmaktadır. Bu deneme tahtasına devrenizi kurduğunuzda devreniz için baskı devrede oluşturabilirsiniz. EagleCAD yazılımı bir elektronik şematik ve baskı devre tasarımı yazılımıdır. Kullanılması oldukça kolay olan bu yazılımın ücretli ve ücretsiz sürümleri bulunmaktadır. Ücretsiz sürümü, ücretli sürümle aynı özelliklere sahip olmakla birlikte, ücretsiz sürümde tasarlayacağınız baskı devrenin sadece iki yüzlü olması ve baskı devrenin sadece yüz çarpı seksen milimetre büyüklüğünde olması gibi sınırlamalar bulunmaktadır. Bu sınırlamalara rağmen amatör kullanım için ideal yazılımlardan birisidir. Bu uygulamayı H T T P cadsoft nokta i o adresinden indirebilirsiniz. Circuits nokta i o sitesi, bilgisayarınıza bir program kurmadan internet tarayıcınız üzerinden devre denemeleri yapabileceğiniz ücretsiz bir hizmet sunmaktadır. C A D yazılımlarıyla bilinen Autodesk firması tarafından sunulan bu hizmette, Fritzing'de olduğu gibi sanal bir devre deneme tahtası üzerinde devrenizi kurabilirsiniz. Kurduğunuz bu devrenin baskı devresini oluşturabilirsiniz.
Ayrıca Fritzing'den farklı olarak bu uygulamada kurduğunuz devrenin simülasyonunu yapabilirsiniz. Yani sanal ortamda devrenizi çalıştırıp sonuçlarını görebilirsiniz. Circuits nokta i o sitesinde yeni bir hesap açmak için sayfanın sağ üst köşesinde bulunan Sign Up for Free linkine tıklayın. Bir pencere açılacak ve yaşadığınız ülke ve doğum tarihinizi seçmenizi isteyecektir. Bunları seçtikten sonra Next butonuna basın. İkinci adımda sizden e-posta adresinizi girmeniz ve bir şifre belirlemeniz istenecektir. Bunları da girdikten sonra Create Account butonuna basın, kaydınız tamamlanacaktır. Kayıt işlemi bittiğinde karşınıza bu sayfa çıkacaktır. Burada Open Electronics Lab Hub yazan yeşil butona basın. Karşınıza çıkan sayfada New Electronics Lab butonuna basarak yeni bir sanal elektronik laboratuvar sayfası açın. Karşınıza boş bir devre deneme tahtası bulunan bir sayfa gelecektir. Sayfanın sağ üst bölümünde bulunan Artı Component butonuna basın. Sayfanın alt kısmında bir bölüm açılacak ve devre elemanlarını gösterecektir. Buradan isterseniz seçerek ya da Search bölümüne istediğiniz devre elemanının İngilizce adını yazarak devre elemanlarını seçebilirsiniz. İstediğiniz devre elemanını bulup üzerine tıkladığınızda artık bu elemanı devre deneme tahtası üzerinde istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Devre elemanını yerleştirdikten sonra bu devre elemanıyla diğerleri arasında bağlantı yapmak gerekecektir. Bunun için bağlantı yapmak istediğiniz devre deneme tahtası deliklerinden ilkine tıklayın. Yeşil bir çizgi artık fare işaretçisini takip etmeye başlayacaktır. Bağlantı yapacağınız diğer deliğin üzerine geldiğinizde deliğin işareti içi kırmızı, çevresi siyah çizgiyle çevrili bir kareye dönüşecektir. Bu anda tıklarsanız kablonuzu bağlamış olursunuz. Devre deneme tahtasında çizilen kablolar ön tanımlı olarak yeşil renklidir. Ancak bunu değiştirebilirsiniz. Kablo çizmeye başladığınızda sağ üst köşede açılan bir pencerede kablo rengini seçeceğiniz bir menü bulunmaktadır.
Devre deneme tahtası üzerinde kuracağımız devrenin kolay takip edilebilmesi için kabloların renklerini farklı seçmekte yarar vardır. Genel olarak güç kaynağından gelen hatlar kırmızı kabloyla, toprak hattından gelen kablolarsa siyah kabloyla bağlanır. Bu genel kabul edilmiş bir kuraldır. Siz de devrenizin daha anlaşılır olması için bu kurallara uyunuz. Şimdi birlikte circuits nokta i o sitesini kullanarak ilk devremizi kuralım. Biraz önce tarif edildiği gibi şekilde gördüğünüz devre şemasına göre devremizi kuralım. Şimdi devremizin çalışmasını simüle etmek ya da başka bir deyişle devrenin çalışmasını benzetim yapmak için sağ üst köşedeki Start Simulation butonuna basınız. Devre çalıştırılmaya başlanacaktır. Ekranın sol üst tarafındaysa bu benzetim işleminin başlangıcından şu ana kadar geçen zaman görüntülenir. Şimdi devremiz üzerindeki anahtarın üzerine tıklayarak anahtarın konumunu değiştirelim. Anahtarın konumu değiştiğinde devre tamamlanacak ve L E D'in yandığı görülecektir. Artık Ohm kanununu da bildiğimize göre bu devrede geçen akımı Ohm kanununu kullanarak hesaplayalım. Ohm kanununun formülü I eşittir V bölü R idi. Bu formüle değerleri yerleştirip hesaplama yaptığımızda devrede geçen akım sıfır nokta sıfır on üç amper yani on üç miliamperdir. Normal L E D'i devrelerimizde kullanırken üzerinden yirmi miliamperden fazla akım geçmemesine özen gösterilmelidir. Elektronik devre elemanlarının kullanımıyla ilgili bu tür bilgiler datasheet adı verilen kılavuzlarda belirtilmektedir. Her üretici ürettiği devre elemanları için bu tür datasheet'ler yayınlar. Bu devreden geçen akım on üç miliamper olduğundan devrede kullandığımız L E D'i bozmadan çalıştırmak için güvenli sınırlar içerisindedir.